Bahar. Ne bahara sevinirim ne de çiçeklerine. Önümde kış olduğunu bilirim. Bunların bir gün solacağını da bilirim. Bunların fani olduğunu bilirim. Fani bakiye değişilmeyeceğini bilirim. Lakin nefsime anlatamam bunu da bilirim. Kışın yaklaştığını ve sonbahar çiçeklerinin de solacağını bilirim. Niceleri benim gibi dünya sevgisine aldandığını bilirim. Aslında bunları zannımda bilirim. Yoksa uslanmaz nefis çok şey ister. Artık gecelerin eskisi kadar örtü olmadığını da bilirim. Bir yolculuk alameti var görürüm. Yolcunun bu konuda handa kalmayacağını da bilirim. Bu hanın artık duvarları ısıtmıyor, çatısı gölge etmiyor bilirim gülüm. Hanın iki kapısının olduğunu görürüm. Girdiğim kapının son kapı olduğunu bilirim. Öbür kapının arkasında ebedi bir hayat olduğunu bilirim. Bu mülkün sahibi baki olduğunu bilirim. Bu diyarın fani olduğunu bilirim. Faninin bakiye değişmeyeceğini de bilirim. Bilirim, bilirim de nefsime anlatamam gülüm.